Merhabalar. Bugün size bir sürprizim var. Yanımda bir arkadaşım var. Annesine anneler günü için bir sürpriz hazırlamış. Ve işte karşınızda Zeynep Ece Balcı. Hoş geldin Zeynep. İşte artık sahne senin. Evet, başlayabilirsin.
Ben anneler günü için bir hediye hazırladım. Burada anneler günü hediyesi yazıyor. Arkasında da annemle benim resmim var.
Evet, işte bekliyoruz.
Şurada da minnak bir mektup var.
Mektupta ne yazıyor Zeynep?
Anneler günü kutlu olsun.
Aa, peki o mor kağıdın içinde neler var?
İçinde de bir tane kalp, tarihi yazıyor.
Hı hı.
Altında yazar falan yazıyor. Okuyacağım şimdi size.
Bekliyoruz.
Anneler günü kutlu olsun anneler. Siz hep bize baktınız. Siz bize sürprizler yaptınız. Şimdi bizim sıramız. Size biz sürpriz yapacağız. Anneler günü kutlu olsun. Burada yazar Zeynep Ece Balcı, resimler Zeynep Ece Balcı, 7 yaşındayım, o yüzden 7 yaşındayım. Şimdi bir de bir tane şarkı açacağız. O şarkıyı eşlik edeceğim ben. Aslında kendim söyleyecektim ama şey oldu. Şarkıda şey olduğundan eşlik etmek zorunda kaldım.
Hazır mısın?
Evet.
Başlıyor.
Sabah seninle uyanmak bana her şeyden özel. Tatlı yüzüne bakmak benim her şeyden özel. Senin ellerinden yerim her şey çok güzel. Nefesi yumurtayı da yapan yok senden daha güzel. Annem annem canım annem sen çok tatlısın. Bazen neden de sen de söylediklerinde haklısın. Öğretmen de yürüyüp yürüyüp koşarken de yanımdaydın hep annem, yani gördüm hep seninle. Her şeyi sen öğrettin, bağcıklarımı bağlamayı, yıkılıp düştüğüm zamanlarda yeniden Ayağa kalkmayı. Annem annem canım annem sen çok tatlısın. Bazen neden de sen de söylediklerinde haklısın. Annem annem canım annem sen çok tatlısın. Bazen neden de sen de söylediklerinde haklısın. Annem annem canım annem sen çok tatlısın. Bazen neden de sen de dediklerinde haklısın. Annem annem canım annem sen çok tatlısın. Bazen neden de sen de söylediklerinde haklısın. Anneler günü kutlu olsun.
Annene söylemek istediğin bir şey var mı?
Anneler günü kutlu olsun.
Biz sana çok teşekkür ediyoruz Zeynepciğim. İyi ki varsın. Bay bay.
Bay bay. Kapatalım. Hangisinden kapatıyor?